Şimdi bu sorunun çözüm mantığı şu arkadaşlar. 3 doğru bir noktada kesişiyor. Şöyle çizecek olursak. Üçüncü doğru da bu. Bunu burada geçecek. İki doğru arasında çözüm yaparak bu K noktasını bulabilirim. Kesiştikleri noktayı. Üçüncü doğru da buradan geçtiği için üçüncü doğru da bunu sağlayacaktır. K noktası bu denklemde yerine yazarak şeyi bulabilirim. K değerini bulabilirim buradaki eşitsizliğin karşı tarafını. O zaman bu iki doğrunun ortak çözümünü yapalım. X artı 3y eşittir 6. X eksi y eşittir 8. Bunu eksiyle çarpıp toplarsam şöyle. Burası x'ler gider. 4y eşittir eksi 2 yapar. Y eşittir eksi 8 yapıyor. Toplayınca eksi 2. Y eşittir eksi 1 bölü 2. Y'yi buldum. Şimdi y'yi getirip yerine yazarsam x eşittir y artı 8 olduğu için x eşittir 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2 artı 8 16 bölü 16 16'dan bir çıktı 5 15 15 bölü 2. Bu da x değeri, bu da y değeri. Bunlar bu denklemi de sağlayacaktır. Burada yerine yazarsak x artı y k denklemiymiş ya. X ve y değerleri sağlar. 15 bölü 2 eksi 1 bölü 2 eşittir k. O zaman 14 bölü 2 eşittir k olur. K eşittir 7. Evet, bize sorulan k kaç olmalıdır diye sorulmuştu. K'nın değeri de 7'ymiş. Geçelim diğer soruya.